Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iPhone orijinal P D F şarj başlığı bir ayağı kırılmış, ayak takacağız. Evet, bu orijinal P D F başlığının fiyatı beş yüz T L. Tekrar sahibine kazandıracağız inşallah. Eski bir başlığın ayağını çıkaracağız. Evet, orijinal şarj başlığı, burada Apple simgesi var burada arkadaşlar, logosu var. Evet, bu başlığı hemen uç kısımlarına yapışkan süreceğiz. Evet, uç kısımlara değil, şu dip kısımlarına yapıştırmamız gerekiyor. Çünkü uç kısımlarına yaparsanız şarj geçirmez, bilginiz olsun. Evet, şimdi deneyelim. Tabi bu biraz kuruması gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayak taktıktan sonra tekrar eskisi gibi kullanabilecek sahibi. Bakalım dolduracak mı? Hemen şuradan ekrana gösterelim. Şu anda yüzde yetmiş iki. Biraz bekleyelim. Bakalım sonuç ne olur. Sonucu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. yüzde yetmiş ikide biraz bekleyelim. Bakalım tamir edebilmiş miyiz?
Evet, U S B kablo da tamir edilmesi mümkün. Şarj başlığı da tamir edilmesi mümkün. Yani sizlerin böyle kırıldığı zaman kesinlikle atmayınız. Onları tekrar eskisi gibi kullanabilirsiniz. Bakalım. yetmiş iki idi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yetmiş beş olmuş arkadaşlar. Evet, biraz daha bekleyelim. Çünkü hızlı bir şarj başlık. Dediğim gibi hani atılacak bir başlık değil. Kesinlikle tamir etmenize değecektir. Evet, bakalım yetmiş beşten yukarı çıkmış mı? Ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yetmiş altı olmuş. Çıkaralım. Bu kuruması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yani eskisi gibi oldu. Evet, bu Hüseyin Hoca'nın şarj adaptörüydü. O da sevinecek. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.